Bu bölümde MDI formları göreceğiz. Yani Multiple Document Interface formlar. Bir formu ana bir formun altında ona bağımlı olarak nasıl açabileceğimizi göreceğiz. Öncelikle bunun için bir ana form belirlememiz gerekiyor. Şu anda projemizde sadece form 1 var ve ben bu form 1'i ana form özelliği vereceğim. Nasıl yapacağız bunu? Form 1'in properties özelliklerinde isMidiContainer özelliğini true yapıyorum. Bu artık ana form olmuş oluyor. Tabii ki bunun içinde açılacak olan formları da eklemem lazım. Project menüsünden Add Windows Form'a tıklayıp bir tane form ekliyorum. Adını değiştirmeyeceğim. Form 2 olarak kalacak. Form 2'miz hazır. Şimdi bu Form 2'yi Form 1'den açmak için Toolbox'tan bir tane menu strip kontrolü ekleyelim. Her programda olduğu gibi biz de hani dosya yeni şeklinde bir görsellik verelim ve yeniye çift tıklayıp Form 2'nin açılmasını sağlayalım. Nasıl sağlayacağız? Form 2, FRM2, New Form 2. Form 2'yi türetiyorum önce bu Form 1'de kullanabilmek için. Daha sonra da FRM2 diyerek Form 2'nin özelliklerine erişmiş oluyorum. Show diyerek normalde açabilirim ben bu formu. Fakat benim ana formumun altında açılmayacaktır. Çalıştıralım uygulamayı. Dosya yeni diyoruz. Bakın, Form 2 benim ana formumun dışına da çıkabiliyor. Fakat bunu Form 1'in içerisinde nasıl açacağız? Hemen onu görelim. FRM2 nokta MDI parent diyorum. Yani Form 2'nin ana formu hangisi olacak? Bunu belirtiyorum. Tabii ki şu anda bu kodu yazdığım form olacak. Yani this diyeceğim. Uygulamayı şimdi çalıştıralım. Dosya yeni diyelim. Bakın, artık Form 2 sadece ana formun içinde açılıyor. Dışarıya çıkamıyor. Formların hizalanışı var. Örneğin birden fazla form açtınız. Bunları her açılışta yatay olarak, dikey olarak veya basamaklı şekilde hizalayabilirsiniz. Zaten varsayılan olarak basamaklı bir şekilde geliyor alt alta. Fakat hizalamasına da karışabiliriz. Nasıl yapacağız? Form açıldıktan sonra örneğin bu işlem yapılsın. This nokta layout MDI diyorum ve MDI layout nokta, burada özellikler mevcut. Örneğin ben bunu yatay olarak hizalamak istiyorsam tile horizontal diyeceğim. Çalıştıralım. Bakın, her eklediğim form yatay olarak hizalanıyor gördüğünüz gibi. Daha sonra formlar çoğaldıkça kendini yana doğru atacaktır. Bu şekilde. Tam tersi dikey olarak da yapabiliriz. Tile vertical diyelim.
Bakın, bu sefer de dikey olarak formları yan yana sıraladı. Biz varsayılan özelliği basamak olarak bırakabiliriz veya zaten cascade özelliğini de kullanabiliriz burada. Cascade diyelim. Bu da zaten kendi basamaklı bir şekilde formları sıralayacaktır. Ana form ve alt formlarla ilgili söyleyeceklerimiz bu kadar. Bu arada ana forma parent, alt forma da child form denildiğini burada bir dipnot olarak geçelim.